Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu ülke 30 yıldır terörden çekti. Kimse, hiç kimse terör sürsün istemiyor. Bu ülkede biz de barış istiyoruz. Fakat teslimiyet başka bir şey, barış istemek başka bir şey. 99 yılına bir an için geri dönelim. Uçakta gelen bir terör örgütü lideri var. Diyor ki Türk devleti ne isterse yardıma hazırım diyor. Yardıma hazırım diyen bir noktadan bugün eş başbakan noktasına gelmiş. Bugün eş başbakan noktasına gelmiş. Siz terör örgütü karşısında diz çökmüşsünüz. Bakın tutanakları kim sızdırdı diye tartışıyorsunuz. Tutanakları kimin sızdırdığı önemli değil. Tutanaklarda ne yazdığı önemli. Bakın orada diyor ki yaz diyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyesine, Anayasa Komisyonu üyesine diyor ki yaz. Millet tanımını sana yazdırıyorum diyor. Yazdırıyorum diyor, talimat veriyor. Bakın değerli arkadaşlarım, bu siyasetin ötesinde bir şey. Bu gerçekten söylüyorum, AKP'li, CHP'li, MHP'li olmanın ötesinde bir şey. Siz geldiğimiz noktayı gerçekten görmüyor musunuz? Yani bu noktada millet tanımını yazdıran terör örgütü liderinin yarın ulusa seslenişi var. Yarın meydanlar boyanıyor şimdi kırmızı, sarı, yeşil. PKK'lıların, öldürülen PKK'lıların resimleri asılmış. Valilik indir diyor. O resimler oradan indirilmiyor. Yarın egemenliğin yok senin ya. Ne konuşuyorsun? Senin bayrağın yok orada ya. Bitmiş iş. Buradaki bayrağı gösteriyorsun buna. Sen buradaki bayrağı gösteriyorsun Ahmet Aydın, Sayın Grup Başkan Vekili. Ben sana oradaki PKK'lıların fotoğraflarını söylüyorum. Sen bana Büyük Millet Meclisi'ndeki bayrağı gösteriyorsun. Milletin adını söyleyemiyorsun. Yani ben yarın bakın bu ülkede Atatürk fuları taktı diye meclise giremedi insanlar yarın ellerinde Abdullah Öcalan'ın posterleriyle meydan okuyacaklar. Ulusa sesleniş yapacak yarın. Türkiye buna hazırlanıyor. Bir büyük hazırlık içerisinde. Siz dalga mı geçiyorsunuz? Siz bunları gerçekten görmüyor musunuz? Bunun adı barış değil. Bunun adı bir hazırlıktır. Siz yıllarca insanları kandırdınız. O yandaş kanallarınızda yok camiler bombalanacak, yok darbe olacak. Bülent Arınç çıktı ağladı, bana suikast yapılacak. Yok iki tane krokiyi elinde tutamadı, suyla yutmuş da şu olmuş da bu olmuş da. Siz size muhalif olan, Cumhuriyeti savunmak isteyen ne kadar insan varsa hepsini içeriye aldınız. General, gazeteci, profesör, milletvekili, size muhalif kim varsa o kadar geniş tuttunuz ki yelpazeyi. Sizin bütün hazırlıklarınız terör örgütü liderini affetmek içindi. Siz onu affedeceksiniz. Bakın sizin oylarınız da olacak bu. Bunun vebali size, bunun vebali sizin boynunuza. Bunun sonucu genel aftır. Türkiye bu noktaya doğru gidiyor. Bırak bana laf atmayı, boş ver Allah aşkına. Bak zaten TRT 3'ü falan da kapadınız. Bırak laf atmayı. Ben bunları oy uğruna yapmıyorum. Memleketimin geleceği için yapıyorum. Anlatmaya çalışıyorum. 50 kere 100 kere anlatmaya çalışıyorum. Siz diyorum ki teslim olmuşsunuz, teslim. Ben teslim olmuşsun diyorum. Bana diyor ki sen oraya girebilir misin? Ben sana şunu söylüyorum. Sen hangi partiden olursan ol. BDP, MHP, CHP, AKP fark etmez. Gel Yalova'ya benim misafirim ol. Yalova senin memleketin. Oraya giremezsen o benim ayıbım zaten. Sen bana niye oraya girer misin giremezsin diye. Eğer ben oraya giremiyorsam hükümet sensin. Sen benim güvenliğimi sağlayamamışsın demektir. Sen orada egemenliğinden vazgeçmişsin demektir. Yarın göreceğiz. Yarın göreceğiz. Bakın değerli arkadaşlarım, girdiğiniz bu yol yol değildir. Girdiğiniz bu yoldan çok pişman olacaksınız. Bu teslimiyetten vazgeçin. Biz çözüm istiyoruz. Biz barış istiyoruz. Ama bu yaptığınız, siz pazarlıkta teslim olmuşsunuz. Ne verdiğinizi bilmiyoruz. Ne aldığınızı biliyoruz. Başkanlığı almak istiyorsunuz, o kadar.
Teşekkür ediyorum Sayın İnce.